Orhan oyuna gel Orhan. Atlayacağız daha Orhan yok.
Let the hunt begin.
Geldim.
Ben geldim de Orhan yok.
Orhan arkaya da ya top top.
Orhan atla lan.
Niye arkaya alıyorsun ki? Ya abi her oyun simsiyah mı olacak bu oyun ya?
Lan bende hiç sıkıntı yok ya. Akıcı'da oynuyorum. DirectX'te oynuyorum. Yat.
Ne
Marked a location.
Ortalım.
Buradan geliyorum bak infomdan.
Adamlar da oradan geliyor.
Ben girdim. Ben girdim buradan da. Adam.
Another enemy down.
Ha buradan geliyorlar ha. Burada bir.
İki kişi vardı ama ikinci katta. Kaldırmıştır yani.
Yok bir kişi vardı abi ya. Şu ikinci aşağıda değil miydi?
İki vardı, ben iki gördüm.
Ha aşağı kastı aşağı kastı.
Yo, yo.
Mek aşağı kastı abi. Aynen. Ha Tesla. Ha değilmiş.
Birine versek oynarız ha bunlar.
Görüyorum bayacağım. Bak, arkaya kastı adam.
Ben bir kaynak yapacağım oraya.
Marked a location.
Gördüm şeyde burada. Infomda abi. Şeyde kutuda.
Marked a location.
Drop arkası mı?
Aynen aynen. Ha solda da var.
Sağlı açıldı bizim adam, bayacak onu.
You asked for this.
Tamam. Cihat oynayalım bunları.
Oynayalım abi. Biri aşağı katta. Oynuyorum ben.
That was easy.
Geldim arkandayım. Aynen aşağıda kutu arkasında Cihat.
Canı çok az, canı çok az.
Biri de burada.
Vurdum bayağı. Birini çektim zaten bayıp.
<laughs> Adam var ya kafayı yedi ya.
Abi üst katta biri olmasın.
Var var
Ha üst
Aha var var.
var
katta var.
Bomba atsana.
var var.
5'e 5'e alacağım onu alacağım onu. Tamam kan eleme.
Çekmiyoruz.
Tamam bir tane vurdum abi.
Molotov at, bomba at.
5'e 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 5.
5 5 5.
5'te 5'te.
Bomba atsana. Atlarsa söylerim ben. Atladı atladı. Arkaya atladı. Arkamızdan bot geldi. Cihat. Bot vursana.
Vurayım.
Ben çekerim onu sonra. Ulan Orhan yine beleş Cihat. P90 var burada gel. Full mermile.
<laughs>
I got supplies.
90 Kasıyor abi 21 kişi.
Allah.
Lan abi şey arkanız.
Cihat adam at.
Aşağıdan atıyorlar.
Yok abi. Abi sisle de buraya bir o P90 almam lazım. Ya yürü. Hala sıkıyor ya.
Nereden atıyor?
Abi buradan çıkalım mı? Ben korkmaya başladım.
I got supplies.
Tamam. Tesla'nın canı var mı?
Var var. Canlar doldum bayağı.
Tamam kaynak yaptım. Test gel reis sen yine bizi çıkalım bundan. Gel gel.
Abi bir joystick yapsam mıydım? 18 kişi çok iyi.
Senin araç orada mı? Burada da test var ama. Cihat bunu etkinleştirek mi lan?
Marked a location.
Etkinleştirsek mi abi bunu?
Marked a location.
Tamam tamam.
Evet evet.
Benim Tesla buraya, ben araçla gelmiştim buraya doğru. Sizdeyse iyi.
Abi soldan bot geliyor.
Cihat sen alırsın.
Çektin onu.
Marked a location.
Solda bak şey var, Emirado var. O seçilir ya. Hani birdir.
Evde adam olabilir o zaman.
Abi adam var ya galiba evde bak. Şurada adam var galiba.
Marked an open door.
Tam şurada.
Marked an open door. Watch out!
Ben işaret atamıyorum şurada.
Mekayla git istiyorsan eve.
Nasıl?
Ben de araçla kaparım. Bu evin içine vuruyor
Tamam.
Abi bak bak abi
muydu ya bu?
Marked
geldi geldi.
Buggy geldi.
a vehicle.
Şey 5'e 5'e aldım aldım.
Ağaç arkası.
5'li abi ya bunu vurdum böyle.
Sistem.
Nereye kadar? Araç sesi geliyor.
Abi şey olmuyor ki bu hareket etmiyor abi.
I will see
Adama
Nasıl hareket?
this through.
bak lan, arkama gelmiş araç gibi.
Hareket etmiyor bildiğin hareket etmiyor. Sen hareket ettirebiliyor musun? Geçen olmuştu ya.
Tuşlar mı bozuk?
Yok hareket etmiyor abi.
Ha.
Niye?
Diğer şekle dönüştür.
Niye böyle oluyor ki?
Dönüşüyor mu?
Yok dönüşmüyor.
Çal bakayım. Yok. Niye böyle oluyor harbi? Ya demek ki buna bir güncelleme geldi bence. Son alanda kullanılmıyor demek.
Abi gidelim. Abi son alanda değil ama.
Araca gel. Ya bu alanlarda demek ki bence kullanılmıyor.
Olabilir de. Ha bak önümüzde abi.
Çünkü kullanılıyordu yani.
Duydum. Bak önümüzde solda.
Watch out!
Ne var? Adam mı var orada?
Şey abi. Ses vardı. Aynen. Abi bu kadar çeli boşa gitmesin. Yer alalım.
Ya gördün adamlar değil mi? Bak gittiğim yönde çukurdalar hemen.
Görmedim görmedim görmedim.
50 metre önümüzdeler hemen bak sağda çukurda.
Ha gördüm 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 gördüm.
Vurdun onu. Görünüyor direkt. Tamam.
Bir daha vardı.
Watch out!
Diğeri de yanında.
Sarılı biri daha vardı.
Orada yatıyor. Infom'da yatıyor. Infom'da yatıyor. Net info.
Marked a location.
Şurada. Helal.
Adamsın. Ben bayılabilirim.
Aşağı. Tamam çekemiyorsa sıkıntı yok. Bayıl.
Uy Sefo da gelmiş. Nerede bunlar?
Evde pencerede.
Aşağı evlerdeler de.
Bak geliyor ha. Bunlar geliyor geliyor.
Nerede? Sağda mı?
Yok yok şey ya. Eve yaptı. Çatıya gösterseler.
Bir tane var zaten. Onlarda abim var hiç gösterme istiyorsun. Alanda yer tutabiliriz ya. Onlar da alan dışı.
AVM vurdu ya top. Yeleğim onlardan yelek almam lazım.
Gidelim alanda yer tutsak gel.
Leş yok onlarda da. Gidelim abi.
Yelek bende 3 seviyede 70 canı falan var. Bakayım kaç canı var.
Bende de 59 ya bir şey olmaz bir şey
55 canı var diye.
Marked a
olmaz. Gidelim gidelim.
Aşağıdaki bak şuradan dolanıyor, aşağı doğru gidiyor.
location.
Tamam tamam biz yer almaya gidelim gel.
Kafaya yedi.
Sağlı geliyorsa aslında
Abi bunların AVM'si falan var. Support atarlar bir tane vurur murur. Balamala.
tamam gidelim.
Burada bayılırsak sıkıntı olur.
Arabaya gidelim. Reis.
Çok güzel kill var.
Şu aşağıdaki balkon.
Bilmiyor ya bu şeye. Bu kadar hasara.
AVM'liyi bayarsak. Ben nerede? Estes var içerideki. Sağlı gelen yoktu. Bunlar AVM'yle bayarsa oynar yani yet. Bizim adı arkadaşlar uzakta biraz.
Gelsene reis. Benim yeleş yok abi.
Ah, a new
Yeleş çıktı abi benim.
Baydım onu.
battle.
Onlardan mı baydı? Aa bizim
Aynen ben baydım onlardan. Adamını kaldırmaya gidiyor şu mavinin
bombaya gerek mi
Marked a
oraya.
Cihat?
location.
Neyse.
Yok abi fazlalar bunlar. Dörtler bunlar.
Abi bir de başı çekti var ya arkalar markalar.
Aynen bunlar.
Canları yeleşleri kalmadı ha. Ya mal. Abi solumuz bacı ha. Malta Power tarafı bacı.
Sol. Gördüm.
Solun bir canı var ya.
Onu nasıl duydum ben
Marked a
Nasıl düşmüyor?
ya?
location.
Araç sesini mi duydun?
Bacı sesini duydum.
Oğlum niye düşmüyorsunuz lan siz? Adamlar ölümsüz ya. Ölümsüz yılmış.
Vallahi abi içidir ben o senin mantarda baydın ya ikinci katta. Ona iki S bir body atmıştım he.
Hı hı.
Yani iki tane S sesi bir tane body geldi.
Valla bunlar kask yelek mi tazeliyor anında ne yaptı?
Olmadı.
Anlamadım. Yelek de öldü.
De bunlar alan dışı mı?
Marked a location.
Değil.
Bir sonraki alan onlar alan dışı olur.
Ki bunlar olsa 7 4. Abi bir kişi eksik he.
Orada iki var net.
Bunlar 4'tür herhalde.
Marked a location.
6 oluyor. Bir kişi eksik. Abi bunlar çok güzel bakıyor da. Bak aynı anda pikleyelim mi?
Bunların yeri çok iyi yani Jet.
Çok iyi aynen.
Double atmasın kimse.
Aynen double atabilir. <laughs> O yüzden bir dakika solda şimdi bayacağım. Gösterse bayacağım da göstermiyor ki. Bak içi ya. Kardeşim sizdeki bu nereden geliyor ya? Abi çok sıkıntı oyun ya. Win olursa çok iyi olur da. 4 numara sen ölmesene Allah aşkına alan geliyor reis. Uy.
Tamam mı?
Aynen.
Senin gibi ağacın çarptıkları.
Abi kaskı yok ya SKS'nin. Vallahi bayıldım.
Oğlum çek şu alanı bize ya.
Hadi ya.
Ya var ya.
Gitti adamlara verdi.
Allah'ım çıldıracağım ya. Abi
Aa sol tam. Sol 2, burası 4.
bunların sola sıkmayacağız. Sağa gidecekler biz de ondan istifade Cooper'la gideceğiz.
Aynen öyle. Sola hiç sıkmamamız lazım ya beyler. Hiç darlamayın solu.
Aynen kit. Kit var mı abi? Kit yok bende. Bir tane var.
Sağlık çantası bırakayım bir tane. İstiyorsan kit bırakayım hızlı basmak istiyorsan. Buraya da buraya vereyim mi bir tane?
Aynen aynen. Burger olur abi. Yok var var. Burger var abi. 3 tane varmış.
Var mı? Tamam.
Ha sol sıkıyor da. Abi hiç sıkmayın.
Gel buraya.
Lan bizim arası mı geliyor? Lan aa bizim Cooper gitti abi. Yok bizim Cooper yok.
Nasıl lan?
Değil.
Yok gidemez ki. Bunlar ne kime sıkıyor?
Aa burada abi şey varmış. Benim kaskeriş fullendi.
Çok iyi.
Abi girelim. Girelim girelim. Bak baygın verdiler baygın verdiler şeyden. Furiden baygın var abi.
Geldim.
Abi içlerine girmemiz lazım he. Ya arka binalarına geçelim mi? Bak infom var ya. Sağdan en tepeden yükselelim abi.
Marked a location.
Alan gelmiyor daha. Bak infom bak abi haritada.
Arka binaları alan mı? Aynen olur.
Çok iyi olur hatta. Bayağı iyi olur. Tam iç taraftan da baygın var şeyden. Evde takımdan da. Alan dışı yap ya sıkıntı yok. Geçsin abi eve. Allah bunları. Yapma yapma.
Burada da olabilir ha. Onlar 4 olmayabilir.
Aa bu gördüm gördüm gördüm.
Dikkat edin.
Eğimde eğimde sağdan. Aa buradan gördüm. Neyse ya. Geber oğlum ya.
Abi baksanıza buraya Allah aşkına. Burada adam olur falan. Gelsenize benden.
Yat bir dikkat etsenize sahimdekini vuracağım ben. Sahimdekini vurdum.
Tamam adamsın. Abi onlara çok darlama istiyor. Neyse. Bitirdim. Tamam şimdi dörtler abi bunlar.
Ben bir cam basacağım.
Bunlar dörtler. Baygın verdiği anda oynarlar.
Ya da o sahime girmemiz lazım.
Alanı vermedi ha. Alanı vermedi. Ben girerim. Ben çok rahat girerim abi şeyle.
Aracı da almak lazım.
That was easy.
Adamsın gir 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 gir.
Tamam oynayak bence. Yat. Gir gir. Kaykayla gir.
Çatıda değil değil mi? Çatıda adam var mı bunlarda ya?
Çatıda yok da balkonda var, pencerede
Another
Bir daha
var falan var.
enemy down.
baydım.
Adamsın lan sen.
Bir daha baydım.
Bombaya girelim.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Balkon balkon. Tamam. Bombadayım.
Vuracağım vuracağım. Bombayı alacağım.
Son bir.
Tamam gel.
Balkonda alacağım onu.
Kaldırtma ama. Kaldırtma da bak. Dört kişiler.
This is an exciting battle.
Tamam biri öldü. Yat ortaya at bir de küçük odaya at. Ortaya direkt.
Değil mi?
Baygın öldü.
Abi yok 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 hiçbir şey yok. Ver atayım.
Yat bırak. Molotov da bırak.
Molotof atayım da.
Marked a location.
Ben dikkatlerini dağıtıyorum kaykayla. Ya tam infomda.
Watch out!
Ortada bak.
Marked a location.
Ortada tam şurada adam. Tamam sıkıntı yok. Acele etmeyin. İki kişiler zaten.
Bittiler.
Adamsın lan.
<laughs>
Ay, ne oyun
Elinize sağlık.
Allah süper.
oldu ya. Gözüm ağrıyor ya.
Vallahi 4 numara güzel açtın. Eline sağlık.
Victory belongs to us.
Güzel açtın fight orada.
Sağ olasın.
Orada güzel açtın fight'ı.
Eyvallah senin de. 4100 hasar var abi. <laughs> 41 şilli şey.
<laughs>